Bir süredir böyle piyasanın altını üstüne getirdiğimiz video yapmamıştık. Ama bakamıyorum, gözlerimi alıyor. Çünkü kaldırdı gidiyor. Bitcoin'den bahsediyorum. Şuraya bakın, saf güzellik. İnanılmaz bir şey. Peki şaşırıyor muyuz? Hayır. Bizce olağan bir şey. Ayı piyasası boyunca bunları konuştuk. Adım adım konuştuğumuz her şey gerçekleşiyor. Şimdi geleceğe bakacağız. Yeni coinlere ve hedeflere yelken açmadan şöyle arka planına güzel bir müzik vermek ve ayı da haklıydık demek istiyorum. 16.000'de bunları yazdım. Dedim ki az daha sabredin. Siz tüm dünyanın kaçacağı varlığa yatırım yapın ve sadece sabredin. 16.000'de bunu yazdığımda tabii hem 10K'cılar vardı hem de bundan sonra bu iş bitti. Herkes dolandırdılar. Kriptolar dolandırıcılık diyenler. Onlardan biri saf mısınız? Tabii ki de bitti. Vurgun yapıldı. Artık sıfırlanacak. Hazır mısınız? Bir fenomen galiba ona cevap vermiş. Genzo yanlış anlama da artık boğa sezonundayız.
Hakan abi.
İşte para kazanmanız bu kadar kolaydı. Bitcoin arzının %80'i hareket etmiyorken, bu olurken aynı zamanda sürekli spot ETF'ten günde 500 milyon dolardan fazla para girişi oluyorken ve sürekli merkez bankaları para basıyorken başka ne olmasını bekleyebilirsin? Burada kolay para vardı. Roket bilimi değil. Yeteri kadar Bitcoin kalmadı. Neden yükseliyor? <laughs> Çünkü yeteri kadar Bitcoin kalmadı. Alımları karşılamıyor. Size niye sürekli aylarca, ayı piyasası boyunca onlarca videoda Bitcoin'i anlattım. %51 saldırısı gelirse ne olur? Elektrik kesintisi ne olur? Doğru bilinen yanlışları söyledim. Validator'larını anlattım. Çalışma şeklini anlattım. Neden pahalı olduğunu, ilkel olduğunu anlattım. Aynı şekilde kendi özellikleriyle aylarca Ethereum'dan da bahsettim. Peki neden bunları yaptım? Sadece destek, direnç, kafa kıç, omuz baş çizmek yerine. Çünkü anladıktan sonra işiniz kolay. Rakipleriniz bunlar. Grafiğe gelelim tekrar. Biliyorsunuz 50 bin dolarda biraz daha ekleme yaptım. Burada söylemiştim. Evet, alım ortalamam yükseldi ama dipten ala ala sıkıldım. Biraz da tepeden alayım makara olsun dedim. Belli ki Michael Saylor da benim gibi düşünüyor. Yeteri kadar Bitcoin'im yok diyor ve alıyor. MicroStrategy'yi 10 milyar dolarlık Bitcoin üzerinde oturuyor an itibariyle ve 4 milyara yakın karda yaptığı şey prosunu alıp arkasına yaslanıp dolar maliyet ortalaması yapmak. Adam sadece yatırım alarak, büyüyerek, Bitcoin'e dolar maliyet ortalaması yaparak ve insanlara Bitcoin'i anlatarak Bitcoin efsanesi oldu. Bitcoin'i kaçırdım diye düşünüyorsan üzülme. Çünkü kaliteli altcoin'lerde sen de aynı Michael Saylor gibi arkana yaslanıp dolar maliyet ortalaması yapıp sahipliğini artırıp çok daha fazla kazanıp büyük karlar üzerinde oturabilirsin. Kanıta ihtiyacın yoktur. Injective, Synthetix, UMA, Illuvium, BitTensor, GRT, The Graph. Açın son aylarda yaptığım sektörlere göre sıralama videolarına bakın. Birkaç ay önce yaptığım sepete bakın ve şimdiki fiyatlarına bakın. CoinMarketCap'te aşağı doğru gidelim. Bitcoin'den konuştuk. Ethereum. Ethereum grafiğine QuantFury'den gelelim.
3300'ü de solladı. Bitcoin'in arzı kıtken %80 hareket etmezken dışarıdan yüz milyonlarca pump'ın fiyatı nereye getirdiğini gördük. Geçen sene neredeydik, şimdi neredeyiz? Aynı şekilde ona çok benzeyen yüklü alımlarda arz şoku olacak çünkü deflasyonist bir coin daha var, Ethereum. Coinbase Ethereum Spot ETF hakkında 27 sayfalık bir rapor yayınladı. Bizce neden onaylanmalı? Bu işin içerisinde olan biri biziz. Amerika'nın en büyük borsasıyız. Avukatlarımız da bunun neden olması gerektiğini açıklıyoruz dediler. SEC'ye 27 sayfalık bir rapor gönderdiler. Basitçe diyorlar ki Ethereum'un Proof of Stake konsensus çok güçlü. Yönetimi, merkeziyetsizliği aynı şekilde. Bu yüzden SEC'nin Ethereum hakkındaki dolandırıcılık ve manipülasyon endişesi olmamalı. Güvenlik açısından Bitcoin'den çok farklı görmemeliler. Basitçe bunu söylediler. E-token ekonomisi deflasyonist, DeFi'de açık ara en çok kullanılan, en çok kilitli değere sahip devasa bir altcoin, en çok doğrulayıcıya sahip Coinbase'in dediği gibi bu yüzden güvenlik endişeleri olmaması gerekiyor. Bir sonraki ETF deyince akla gelen ilk coin Ethereum. Ethereum'da risk getiri hesaplaması yaptığınız zaman oran harika. Buraların hemen dışında Chainlink en çok kullanım alanı olan tokenlardan biri. 3-4x şu an iyi bir hedef. Çok seksi değil. Bir Illuvium, Injective, bir anda BitTensor, ayı piyasasında bazı şeyler de yapmıştık. Onlarla aynı tadı veremeyecek, o kadar heyecanlı olmayan, Ramazan'da sokakta akşama kadar top oynayıp iftarı açtığında içtiğin suyun verdiği duyguyu yaşatmayacak ama 3-4x gayet iyi. 2000 liradan gram altın alıp 1950'ye düştüğünde ay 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 düşüyor bu diyen biriysen senin için ideal. Render ve GRT sepetimizdeydi, sinsi sinsi nerelere geldiler? Sattım mı? Hayır, çünkü hala çok büyük potansiyelleri var. İkisi de kullanılıyor. Biri dağıtık GPU teknolojisi, diğeri de blockchain indeksleme. Blockchain'in Google gibi düşünebilirsiniz. Ayı da bunları inceledik. Bunlarda da çok iyi kârdayız. Satmıyorum çünkü UMA'yı satmıştım biliyorsunuz. Aynı şekilde Illuvium'da çok ani radikal bir yükseliş olmuştu. Ondan da kar aldım. O yüzden nakde ihtiyacım yok. Synthetix Injective'de duruyor. Şu an piyasada böyle takılıyorum. Tamam, şimdi konuşmamız gereken ciddi konular var. Enflasyon büyük bir problem. Para basımı büyük bir problem. İnsanlar finansal sistemi, paranın nasıl basıldığını, merkez bankalarının nasıl çalıştıklarını bilmedikleri için insanların sandığından çok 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 daha büyük bir problem. Enflasyon aynı zamanda eşittir ahlaksızlık. Bunun doğal gelişim yapısı bu şekilde. Enflasyon oranı yüksek ülkelere bakın. Artık ABD, Arjantin, Türkiye. Bu ülkelerde ahlaksızlık ve suç oranları artıyor. Bu insanların suçu değil. Merkez bankalarının ve karar verici siyasetçilerin suçu. Neden mi? Diyelim ki bir meyve suyu üretiyor. Kutusu yaklaşık 5 dolar. Şunu da biliyor. Merkez Bankası para arzını yaklaşık 2'ye katladı. Birinci seçenek, Aynı fiyattan satışa devam et. Ama artık bu sefer üretim maliyetinde çalıştırdığın elemanların maliyeti de kiran da her şey iki katına çıktı. O zaman zarar etmeye başladın. İkinci seçenek, ürünü aynı gibi göster ama içindeki meyve oranını düşür. Hem de bir de üstüne katkı maddeleri ekle ki raf ömrü çok daha uzun olsun, senin karlılığın daha fazla. Üçüncü seçenek, dürüst ol. Maliyetin senin 5 dolardı. Enflasyon çok fazla, para arzı iki katına çıktı. Maliyetlerini hesapladığın zaman artık senin aynı üründe kar etmen için satman gereken fiyat 10 dolar olsun. Ama bu yolda sen ikinci yoldakilerle rekabet edememeye başlayacaksın. Ahlaksızlık yapanlarla rekabet edemeyecek ve batacaksın. Bu zamanla artacak ve dürüst olmayanlar çok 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 daha fazla kazanırken dürüst olanlar batmaya başlayacak. Birinci seçenektekiler zaten maliyetinin altında satış yapıyorlar. Uçurum artacak ve sadece ahlaksızlık iş yapmaya başlayacak. Enflasyonun yüksek olduğu tüm ülkelerde gördüğümüz gibi. Peki enflasyon kimin suçu? Senin mi? Hayır değil. Sen zaten deli gibi vergi veriyorsun. Tüm dünya halkını vergilerle eziyorlar. Oradan gelen insanlardan aktif bir şekilde topladıkları para yetmiyor. Örneğin ABD, çünkü Filistin'e yardım edenleri cezalandırmak parayla. Filistin'deki çocukları öldürmek parayla. Bir de üstüne devlet bir kağıt çıkarıyor. Tahvil, tahvil satıyor. Tahvili kim alıyor? İnsanlar almıyor. Fed alıyor. Fed'e para nereden geliyor? Para basıyor. Ve durum gittikçe size çizdiğim gibi insanlar da çok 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 kötüye gidiyor. Şimdi böyle bir sistem var ve bu sistemden insanlar kaçıyor. En iyi kaçış kriptolar. Ona geleceğiz. Mesela Quantfury'de yabancı hisselerle işlemler yapıyoruz. Yakın zamanda birkaç tane fırsat görüp yapmıştık. Onları da kar etmiştik. Çin hisseleri olsun, şimdi Nordex. Aynı zamanda para basıldığı zaman birileri fakirleşirken bu para basımından birileri inanılmaz fayda sağlıyor. İnanılmaz para kazanıyor ve sonra inanılmaz şeylere inanılmaz paralar harcıyorlar. Bu yüzden lüks tüketim şirketleri, özellikle bazıları para basıyor. Lüks tüketim para basılsa da basılmasa da bitmez. Çünkü her zaman fakirler olacak, her zaman zenginler olacak. Aklınıza gelmeyecek şeylere aklınıza gelmeyecek paralar harcayacaklar. Bu yüzden Louis Vuitton hissesine uzun vadeli yatırım yapıyorum. Dolar maliyet ortalaması yapacağım. Aynı şekilde madencilik şirketi sıkıcı ama sıkıcı yatırım iyidir. Barrick Gold ve bir iki hisse daha portföyümün ufak miktarlarıyla biriktireceğim. Quantfury'de yukarı hisse yazalım. Apple'dan Amazon'a bu dediklerime tüm yabancı hisse senetlerine komisyonsuz erişebilirsiniz. Hatta emtia yazıp altın, bakır, gümüş, hatta buğday, hatta kahve gibi emtialara da erişebilirsiniz. Uzun süredir kullanıyorum.
Üstüne bir de emir davet kodu ile kayıt olup kripto para yüklerseniz 250 dolara kadar Tesla gibi yabancı hisse senedi veya Bitcoin, Ethereum gibi kripto para kazanacaksınız. Kanalı yeni takip ediyorsanız ve beni tanımıyorsanız çekiliş vesaire değil. Etkileşim için çekiliş yapmaktan, insanları maymun gibi oynatmaktan nefret ederim. Buna ihtiyacım yok. Ha bir de daha önce kayıt olmuş kullananlar ama ödül almayanlar var. Çok mesaj geliyor, kayıt olurken emir davet kodunu girmeyi unuttum. Bu yüzden ücretsiz yabancı hisse senedi veya kripto gelmedi diye. Destek ekibine bağlanabilirsiniz. Çok hızlı bağlanıyorsunuz. Onlara söyleyebilirsiniz. Tekrar ediyorum, indirim kuponu vesaire değil, para. Şimdi herkes kaçıyor dedik. Hisselere, lüks tüketim veya sıkıcı işler her zaman olacak veya emtia. Yine böyle dönemlere girerken portföyünüzün bir kısmı emtia olabilir. Benim en çok tercih ettiğim Bitcoin ve kriptolar. Ki zaten ayıda bile iyi kazandık. Şimdi düşünün, ayıda 10-15 tane coin'de çok iyi kar, 3-5 tanesinde inanılmaz karlar elde ettiysek ve boğa yeni başlıyorsa, sıkı çalıştığınız zaman, akıllı yatırım yapıp sabırlı olduğunuz zaman neler yapabileceğinizi hayal edin. İyi coinleriniz varsa yapmanız gereken, yoksa bakın hepsini tek tek sıraladım. Yapay zeka, katman 1, kripto türevleri, sentetik varlıklar, hepsini S, A, B, C, D klas olarak süperden kötüye sıraladım. Sağ üstte hepsini koyacağım. Bunları izleyerek kendinizi iyi yere konumlandırabilirsiniz. Kendinizi iyi yere konumlandırdıktan sonra yapmanız gereken şey bunlardaki sahipliğinizi arttırmak ve Michael Saylor'ın yaptığı gibi beklemek. Michael Saylor veya diğer yakın zamanda kriptolarda fark yaratan insanlar ayda çıkıp 50 binde girip "Aa Emir hani yükselecekti, 49'a düşüyor" demiyorlar. Sen de Roma'nın bir günde inşa edilmediğini anlayacaksın. Dediğim gibi kaliteli varlıklara sahipseniz bundan sonra yapmanız gereken bunlardaki sahipliğinizi arttırmak ve beklemek. Yatırım beklemek demektir. Projeye yatırım yapıyorsun ve onlar da birilerini işe alıp başka yatırımlar alıp binlerce satırlık kod yazıyorlar. Onlar da inşa ediyor. Tekrar ediyorum. Roma bir günde kurulmadı. Kısa vadede neler yapabileceğinizi abartıyorsunuz. Aksine uzun vadede neler yapabileceğinizi küçümsüyorsunuz. Benim düşünce yapım biliyorsunuz. Her zaman her yerde fırsatlar vardır. Ne kadar sıkı çalışırsan, kendinin üst versiyonu olursan ve buradaki anlayışını geliştirirsen sürekli para kazanabilirsin. Bu yüzden yeni projelerden de bahsetmeye devam edeceğim. Kaliteli varlıklarda sahipliğinizi artırırken ve beklerken yeni fırsatlara da ulaşacaksınız. Hepsinden bahsedeceğim. Aynı BitTensor Tau gibi. O videoları kaçırmamak için mutlaka abone olun. Yandaki zil butonuna tıklayıp bildirimleri açın ki ilk görenlerden biri olun. Uzun bir yol geldik. 60 bine doğru gidiyor Bitcoin. 15-16 binden beri benimle olup kazanan herkesi tebrik ederim. Ama bu bir şey değil. Gelecek beni inanılmaz heyecanlandırıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Sosyal medya hesaplarım aşağıda. Bir sonraki videoda görüşene dek.